Herkese günaydın. Evet, bugün de çıktık bakayım yola. Aracımız geldi. Bugün de Merter'deyiz. Ablamla hazırlandık, ettik, süslendik, püslendik. Bugün Merter'in altını üstünü getireceğiz. En hızlı bir şekilde. Tamam. Ondan sonra da e, Dilek ablamın çok samimi kankisine gideceğiz. E, çok uzun zamandır e, en son burada karşılaşmıştık. Davet ediyordu. Ben de davetine icabet etmek istedim. Öyle bakalım.
beş yüz yirmi beş.
O ara çekim yapayım <laughs> dedim. Hazırdan şöyle. Bağlamalı elbiselerimiz de geliyor. Ürünlerimizi aldık. Şimdi kargoya verilecek. Bordosu harika. Bordoya aşık oldum resmen. Bu sefer krem almadım. Bir de çok güzel jileler. Sadece kot rengini. Şöyle incecik bir jile. Evet arkadaşlar, bugün bu Merter'de gelmek istediğim butikleri, yerleri gezdik. Yapacağım alışverişleri yaptım. Kargolar da hatta direkt çıktı. Çok şükür. Şimdi Dilek ablacığımın sevgili kankisi. Neydi adı?
Figen.
Heh, Figen. Figen abla. E, geçen sefer Dilek abla kahvaltı yapmıştık. E, biz onu ağırlamıştık. Ondan sonra o gün beni çok beğenmiş, çok sevmiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. O zamandan beri hep şey diyormuş. Hani bir dahaki geldiğinde ben de onu ağırlamak istiyorum. Hani bana getir diye. E, bir de yeni taşındı.
Dilek ablamın çok yakın bir yere geldi. Şimdi bugün onun daveti üzere onun e, evine gideceğiz. Taksimizi çağırdık. Bir beş dakikaya falan gelir. E, Figen ablaya gideceğiz. Orada da video çekebilirim değil mi? Çektirir o.
Yo, çektirir, sıkıntı yok.
Değil mi? Aynen.
Ha.
Gerçi onları değil, masaya falan çekerim ben.
Ha, aynen öyle.
Hı hı, aynen.
Çektirir.
Orada çekebildiğim kadar çekelim. Bugün artık ondan sonra gün içerisinde bir şey yapar mıyız hiç bilmiyorum. Belki meydana çıkarız bugün. Çok uzak bir yerlere gitmeyip meydana çıkarız. Çünkü piercingim koptu. Piercing almam lazım. <laughs> Çok kötü görünüyor. Neyse. Halka olarak almam lazım. Biliyorsunuz ben halka takmayı daha çok seviyorum. Ee, öyle bakalım. Akşam içinde Berna'yla böyle Haliç'e çıkarız dedik ama bakacağız bakalım. Nasip. Akşamki ruh halimize bağlı.
<laughs> Bence de.
He, bir şey söyleyeyim mi? Benim her tarafım ağrıyor. Dün çok yürüdük çünkü.
Benim de ağrıyor şu anda. O yağmur bizi dün, ama bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Dün yağmur yedik. Yağmurun üstünde taksi yok, bir şey yok.
Yağmurdan fazla ezdi yani, ezdi.
Dünkü vlogda çok bahsettim mi bilmiyorum ama çok fazla yürüdük. Belki üç saate yakın yürümüş olduk yani hepsini böyle toplasak. E, koştuk koştuk bir de üstüne yağmur yedik, ıslandık ve ben şu an resmen bütün kemiklerim ağrıyor. <laughs> Etlerim ağrıyor, kemiklerim değil, etlerim ağrıyor her tarafım.
Doğru doğru. Sen bir de ama şimdi onun üstüne tekrar tekrar bir yerlere gittiniz ya.
Tabii ondan sonra tekrar yine çıktım ben.
Kızlarla aynen.
Em, e, Merter'e de geldim yine dün akşam falan derken bayağı yoğun, yorucuydu yani, eve geldiğimde saat ondu.
Evet.
O yüzden ama şu an alışverişim tamamen bitti. Bundan sonrası dinlenme ve gezme. Daha çok dinlenmek istiyorum. Demin Dilek ablama öyle diyorum.
Yo, cumartesi de yarın da toplantım var. Nereye geziyorsun?
Ha evet, yarın, ay evet. Ay yarın da yorucu.
Ay tabii toplantı asıl yoğun.
Evet, pazar günden sonra boşum artık. Boşum da değil aslında, boş değilim ama he aynen.
Pazardan aslında boş değilsin dediğin gibi.
Pazartesi hastane işlerimiz var.
Hastanem var.
Salı günü Eminönü'ne belki işte gidebilirsek gideceğiz. Çarşamba günü hiçbir şey yapmam. Çünkü çarşamba günü yorgun gitmek istemiyorum.
Bence de hiç bırak.
Hep yorgun geliyorum, yorgun gidiyorum.
O gün de vakit geçiririz evde ya.
O gün evdeyim artık böyle.
Evde vakit geçiririz, boş ver.
He he aynen. Rahat rahat evde o günü geçireceğim. Öyle bakalım.
Evet arkadaşlar, Figen ablaya kahvaltıya geldik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ellerine koluna sağlık, kesesine bereket. Bize güzel bir sofra hazırlamış. Şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi Figen ablanın minnoş prensesi Nazlı. Nazlı'nın okul saati öğlenciymiş. Ve <laughs> normalde Dilek abla götürecekti. Ee, öyle anlaşmışlar Figen ablayla. <laughs> Ondan sonra e, şimdi şey dedi annesi, hadi dedi sen hazırlan, Dilek teyzen seni okula götürsün. Hayır dedi, o götürsün istiyorum. <laughs> Şimdi bak bakalım, biz okula gidiyoruz. Bu tatlış prensesi Özlem ablası el ele tutuştuk. Okula gidiyoruz. O kadar ikna etmeye çalıştılar, dedim hayır dedim, tamam sorun değil götürürüz. Yani tatlı prenses okula gitmek isteyecek, ben de hayır diyeceğim.
Aynı benim bebekliğim gibi. <laughs> Aynı benim çocukluğum, sapsarı.
Sana benziyor
Hı hı. Tam benim sarılığım.
Ay. Ay.
Şimdi önce beslenmesini, meyve suyu alacağız, ondan sonra okula gideceğiz. Gel.
Yıkayacağız. Aşağıdan gidiyoruz.
Tamam.
Bakalım. Buradan dedim mi ben suyu?
Buradan mı alıyorsun?
Yok yok şeyden alın dedi annem. Bohçacıdan oradan, kırtasiyenin oradan alın dedi.
Ama buradan aşağı.
Oradan al dedi. Şimdi burada sıra beklemeyelim boşuna. Niye ya? Okul işte burası.
Hı hı, aman yakınmış zaten.
Yakın be, be ben gibi burada okudum işte.
Hı hı. Ha dur. Dilek teyzen çöpe atsın. Minnoş prensesi okula bıraktık geldik. Burası yalnız var ya.
Evet, çok güzel site.
Çok güzel bir site. Evin önü, etrafı, çevresi.
Evet.
Burası annemlerin evinin hemen arka tarafı.
Daha yeni ama şey. Hı hı.
O değil mi?
Hı hı, annenin evet, aynen.
Camdan görülüyor bu siteler.
Ama daha yeni şey yapıyor.
Evet. Minnoş'u bıraktık okula.
Ne basın ya?
Heh, oldu.
Şey.
Evet arkadaşlar, Dilek ablamın arkadaşından kalktık. Şimdi Hatice teyzeme geldik. Burada da bu şekilde kahve olayını yapıyoruz.
En son teyzem dedik. Oradan da çıktık. Şimdi Bağcılar yürüyüş yolundayız. Hızmalarım kopmuştu hepsi. Şimdi şuradan üç dört tane hızma aldım. Ee, hamam havlusu alacağım kendime. Peştemel mi oluyordu? Ne oluyordu? Öyle bir şeydi galiba. Birazcık dedik şöyle dolaşalım. Ondan sonra e, dolaşa dolaşa gideceğiz. Bugün böyle evlerdeyiz. Aslında bu akşam Haliç'e gidelim diye karar vermiştik ama ben aşırı yorgunum. <laughs> Ayaklarım çok ağrıyor.
Ben zaten siz gitseniz de gitmeyecekti.
He, Haliç'te oturalım falan demiştik ama yani dünkü o yürüyüş beni <laughs> mahvetti. Ee, bir de çok fazla böyle yürüyüş yapınca ayaklarım lipödemden şişiyor. Dedim bu akşam ben dedim ayaklarıma dedim aletimle dedim masaj yapayım.
Gel.
Ee, çünkü yarın da full yine e, gezeceğiz edeceğiz.
Ben sana masaj yapıyorum.
Çarşamba şey pazar da öyle. O yüzden dedim bu akşam dinlenelim. Bu akşam dinleneceğiz.
Pazartesi, salı.
Ay, evet, English Home'a geldik.
Kontrol etmek istiyorum o yüzden.
Güzel fincanlar var. Peştemel aldım kendime. Hamam havlusu. Çok tatlı rengi. Şöyle bakalım neler var. Aa, çok tatlı kız. Minnoş.
Sonra beraber bakacağız oraya, tamam mı?
Bu mu Özlem parfümü?
Büyük ihtimal ama sormak lazım mesela hangisi burada kullanılan hangisi diye.
Ay çok güzelmiş.
Ben hmm.
Evet.
Bir dakika. Bak buradaki bu gibi sanki.
Hani?
Ben mesela hep kullanırım evde.
Evet. Ben de çok hoşuma gidiyor.
Aa, bu da güzel. Biri mi arıyor? Hangi münasebetsizler? <laughs> Şu peştemal değil ama yemin ediyorum beni anca sarar. <laughs> Bunu mu alsam peştemal diye? <laughs> Battaniye beni anca kaplardı.
Ben evde değilim. Bakalım. Sen ne yapıyorsun?
Masa örtüleri. Evet arkadaşlar, şimdi deminki izlediğiniz video cumartesi günden kalmaydı. Baktım cumartesi günü bir yerden sonrasının <laughs> devamı yok. O yüzden bugün pazartesiden devam edelim diyorum. O videoyu bu şekilde tamamlayalım. Bugün günlerden pazartesi. Ablamla sabah erkenden kalktık. Kendisi bugün hastane işleri vardı.
Evet.
Şimdi geldiğimden beri o bana eşlik ediyor toptancılarda. Bugün de ben ona eşlik ediyorum.
Bir de sen bana.
Bugün ee, böyle öğleden sonraya kadar hep hastanelerde olacağız. Öğleden sonra da ee, diğer arkadaşı davet etti.
Arkadaşıma.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Şey, üç çayı, beş çayı <laughs> artık neyse.
İki, iki çayı.
İki çayı. <laughs> İki çayına buluşacağız. Diğer arkadaşlarıyla da tanışacağız. Böyle bakalım. Şimdi gidelim önce içeride işlerimizi halledelim. Ondan sonra bir yerde oturup bir karnımızı doyuracağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra öğleden sonra tekrar yine şey öğle öncesi.
on ikide.
Aynen. Bir randevusu daha var. Öyle bakalım. Bugün de buralardayız. Bugünkü kombinim. Evet, ablam şimdi randevusuna girdi. Ultrason randevusu vardı. <clears throat> Ben de onu dışarıda bekliyorum. Ay. Çok güzel hava, çok sıcak. İlk geldiğim iki gün çok kötüydü. Çok kötüydü demeyeyim ama full yağmurluydu. Cumartesi günü de aşırı rüzgarlıydı. Bugün aşırı güzel. Yarın aşırı güzel. Çarşamba da çok güzel. Böyle bakalım buradan hastaneler vıyır vıyır. Bugünkü kombinimi çekeyim size. Güneşi gören ben.
Hemen şöyle yazı getirdim. Burada sıcak kahve bulmak çok zor. Her yerde Türk kahvesi var. Bunu içeceğiz güneşli havada. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki hastane randevusuna kadar biraz keyif. Açamadım. Güç sıfır. Yorgunluk had safhada. Ama keyifler yerinde. Hava çok güzel.
Yok öyle değil de arkadaşım şimdi hemşire ya burada. <laughs> Onu alacaktım bir tane.
Ama bunlar mesela dört mevsim açıyor.
Evet o yüzden bundan alayım da. Hangisi sence güzel Özlem?
Var ya direkt açmış al bence.
Ha, onu mu?
Açılmış ya zaten. Gerçi sen bilirsin de.
O da o, o mu güzel sence?
Ha. Hepsi aynı.
Pembe.
Şunlar daha açmamış. Bu onun bir tık daha büyümüş hali.
Dur bakayım.
Dur bakayım. Dilek ablam arkadaşına şöyle çiçek aldı. Çünkü onun tüm hastane işlerine, raporlarına falan koşturuyormuş. Şurada çiçekçi görmüşken dedi alalım.
Çiftini geçeyim mi? Bir tane dedi.
Arkadaşım dedi en iyisini hak ediyor dedi. <laughs> Hadi bakalım biz devam.
Evet arkadaşlar, hastanede işlerimiz bitti. Bir saatlik yolu da atlattık. Ee, Dilek ablacığımın arkadaşı Gülsüm ablaya misafirliğe geldik. Yine bugün de herkes, her gelen bir şey getirmiş. Bir tek biz eli boş <laughs> geldik. Hastaneden geldiğimiz için. Bakın inanılmaz güzel şöyle bir üç çayına davet edildik. Tabii ki maalesef her şeyden yiyemedim. Özellikle hamur işlerinden, ama gerçekten her şey çok güzeldi. Güzel bir ortam, güzel bir sohbetti. Akabinde kahvelerimizi de içtik ve buradan ayrıldık.
On bir buçuğa da ben. Süper.
Ve bu şekilde artık bugünkü vlogumu da iki misafirlikle, hatta üç misafirlikle videomun kapanışını yapıyorum.
Benim bir acelem yok Necla abla. Çok iyi oldu Necla abla. Hiç gerek yok ne verelim ya.
Bir sonraki vlogda yine burada sizlerle görüşmek ve buluşmak dileğiyle.
Aa,
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Şey alamazsam.